Merhaba çocuklar. Bugün Elif'e böyle oyun hamurlarından şaka yapacağım. Bir tane külahımız var. Ona dondurma hazırladığımı söyleyeceğim. İçeride şu an oyun oynuyor. Dondurma bekliyor benden. Şimdi ben bunları hazırlayacağım. Elif'e götüreceğim. Bakalım ne yapacak. Şöyle kocaman bir dondurma yapacağız. Üç renkli. Şöyle. Şunu da alalım. Şöyle. İşte oldu. Şimdi bunu hazırladım. Elif de içeride oynuyor. Bakalım Elif ne yapacak? Elif. Ne yapıyorsun anneciğim?
Oyuncağım oynuyor.
Bak, oyuncaklarınla mı oynuyorsun? Ben de sana dondurma getirmiştim anneciğim. Sen benden dondurma bekliyordun değil mi? Elif, al bakalım sana dondurma. Limonlu, çilekli. Ne oldu? Ne oldu Elif? Acı mı dondurma?
Evet, hadi.
Acı mı? Nasıl yani ya? Beğenmedin mi dondurmayı?
Evet.
Aa, bir bakayım, ben de tadına bir bakayım. Biraz değişik ama acı değil ya. Yenilebilir bence. Beğenmedin. <laughs> Ne oldu Elif?
Ay, anne.
Beğenmedin mi ya? Ne oldu? Sen dondurma istemiştin ama.
Ay, şimdi yok.
İstemiyor musun? Nasıl istemiyorsun ya? Aa, çok güzel ama baksana, kocaman limonlu, vanilyalı, çilekli. Sana en büyüğünden külahlı bir dondurma hazırlamıştım. İstemiyor musun? Aa, nasıl olur bu ya? Neden istemiyorsun? Ay, ne oluyor? Güzel. <laughs> Güzel mi?
Güzel.
Anneciğim dur, o şaka şaka. Oyun hamurundan bir dondurma. Beğendin mi sen bunu?
Evet, beğendim.
<laughs> Baksana ya, bu oyun hamuru.
Şaka mı?
Evet, ben sana şaka yaptım anneciğim.
Şaka yaptım.
Evet ama şimdi sana gerçekten külahta dondurma getireceğim, tamam mı?
Hadi.
Acı mı? Tamam, yeme artık, yeme, şaka o. Tamam, oyun hamurlarıyla oynarız biz şimdi. Tamam mı anneciğim?
İyi mi?
Hayır, tamam, yeme artık. Hadi bakalım, görüşürüz.
Ben yiyeyim mi?
Bay bay.
Yiyeyim mi?
Yeme. Hadi bakalım Elif. Hadi tam tam oradan başla, daha da ileriye gitme. Hadi bakalım. Hadi başarabilirsin bence. Aferin sana. Hayır, düşmezsin, hiç korkma. Hadi devam et bakalım. Hayır hayır, öyle değil ama. Sen ittirme. Kendisi gider o. Hadi aferin. Evet öyle. Devam et. Önüne bak. Aferin. Bak oluyor, görüyor musun?
Yiyor, yiyor.
Aferin sana. Bak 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 bak. Aferin, sen bu işi çözdün ya Elif. Eğlenceli mi?
Evet.
Güzel değil.
Eğlenceli. Sevdin mi skuterını?
Evet.
Hadi bakalım göster bize nasıl sürdüğünü. Evet.
Biliyorum.
Geliyor ama bak burada yüksek var, tamam mı? Oradan git. Aferin sana. Ay takıldım oraya. Hadi çevir o zaman. Çevir çevir çevir. Tamam, olabilir öyle şeyler. Ama sen dikkat et. Ayağın altında mı kaldı?
Evet.
Dur dur. Ne yapıyorsun Elif ya? Öyle mi sürülür scooter? Elif. <laughs> Ne yapıyorsun? Duvara çarpacaksın bak. Hadi gel. Markete gidelim mi senin scooter'ınla?
Evet.
Başarabilir miyiz dersin bunu?
Hadi.
Başaracak mıyız? Evet hadi bakalım. Ama göster bize iyice. Emin olalım senin güzel sürdüğüne, tamam mı? Sürüyorsun tabii ki de. Aferin sana, sen başarırsın. Evet devam et bakalım. Evet. Aferin, aferin. İlk denemeye göre bayağı başarılısın Elif sen ya. Daha iyi olacak, tamam mı Elifciğim? Gel bakalım. Aferin. Bak ablalar da geldi, sana bakıyorlar. Ablalar geldi. Hadi bakalım. Merhaba ablalar. Hadi sür bakalım Elif. Hadi görelim bakalım nasıl sürüyorsun. Hadi. Bunun ışıkları da yanıyor ama daha yanmadı ışıkları Elif. Aferin sana. Önüne bak, önüne bak. Dikkat et ama. Evet. Diyorum gel bakalım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Aferin sana. Evet, aferin. Geldiler ablalar da seni bak gördüler. İzlemeye geldiler. Düşüyordun, dikkat et. Düşmezsin, korkma. Hadi sür bakalım. Bir de diğer tarafa sür. Düşmezsin. Hadi devam et.
Hadi gelin.
Hadi. Hadi bir de diğer tarafa git. Ablalar da görsün. Ama öyle değil. Hayır, çevirsene skuterı anneciğim. Çevir. Oraya da sürerek git. Evet, ittirerek değil. Devam et. Aferin. Hadi çevir iyice. Çevir çevir çevir. Evet şimdi git bakalım diğer tarafa. Hadi bakalım. Hadi bak abla da sana bakıyor. Devam et. Aferin. Aferin sana. Aferin.